Merhaba sevgili yengeçler. Bugün 28 Şubat 2014 Cuma, Venüs günündeyiz. Bugün dikkatiniz zaman zaman geleceğiniz üzerine yoğunlaşabilir. Ufkunuzu açmaya, değerlendirmelerinizde size yardımcı olacak yenilikleri öğrenmeye çalışabilirsiniz. Uzun vadeli planlar bugün ana gündeminiz olacak. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 28 Şubat 2014 Cuma, Venüs günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen ay öğlen 12.55'te Terazi burcundaki Mars'la üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Sabah ve öğle saatlerinde enerji ve motivasyonumuz çok yükselebilir. Günlük işlerimizden vakit ayırabilirsek bugün spor yapmak çok faydalı olacaktır. Ay öğleden sonra 16.52'de Balık burcuna geçiş yapacak. Öğleden sonra daha duygusal ve içe dönük enerjiler devrede olacak. Sezgilerimiz ve hayal gücümüz yükselebilir. 6 Şubat'tan bu yana retro harekette olan Merkür bugün 18 derece Kova burcunda ileri harekete dönüyor. Merkür 18 Mart'a kadar Kova burcunda ilerlemesini sürdürecek. Bu süre içerisinde iletişim konuları da hayatımızda daha hızlanabilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.